Günaydın, günaydın canlarım. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Şimdi ben ne yapıyorum canlarım? Ben bir yoğurt çorbası yapacağım. Yemeğim var. Anne de bir şeyler yapmış akşam. Şimdi 2 kaşık unumu koydum. 2 kaşık unumu koydum canlarım. Tam 2 kaşık un koydum. Yoğurt çorbasını biliyorsunuz. Bazı çocuklar yine istiyor da bir tane yumurta kırıyorum içine. Yine tarif edeyim. Herkes biliyor. Ben de burada çorbamı yaparken bir çekim yapayım dedim. Evet canlarım, ben buna şimdi bir kaşık, ben çok yapacağım canlar. Siz az yapmak istiyorsanız bir bardak koyun. Ben kaşık ölçüsüyle yapıyorum. 4 kaşık koydum. Market yoğurduyla yapıyorum. Ev yoğurduyla yapınca ekşi oluyor. 5 olsun hadi. Ekşi oluyor. Çok ekşi sevmiyorum. 4 kaşık doruklu koydum. Şimdi bunu bir güzelce karıştıralım. Yoğurdunu, yumurtasını yedireyim içine. Biraz da su koyayım. Evet canlarım, çorba yapayım da yemek var. Yediririm onlara. Güzelce tabii onu şey yapacağım, çırpacağım. Şimdi çırpıcıyı alayım. Bu kadar şey yeter, su yeter. Soğuk su koyuyorum. Sonra da karıştıra karıştıra bir de sıcak su ilave ediyorum içine. Böyle yapıyorum canım. Yani yoğurt çorbası hep karıştırılması lazım biliyorsunuz. Yoksa kesiliyor. Kesiliyor yoğurt çorbası. Çırpıcım neredeymiş? Ne oluyor? Tak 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 bir şey. <laughs> Tak tak yapıyor bir şey de. Ona baktım. Dün de oldu aynı şekilde. Tak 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 tak. Makine çalışır gibi. Evet canım. Şimdi çorbamı bir güzel kettle'da çalıştırdım. Çalıştırdım mı? Çalıştırmadım mı? Çalıştırmamışım. Ne patlıyor? Ona bir bakayım.
Allah Allah. Komşudan mı geldi acaba takırtı? Herhalde komşudan geldi. Bir takırtı geldi diye şey yaptım. Şimdi onu hızlı ocağa alayım da hem karıştırayım hem de pişireyim canlarım. Bugün muhtarlığa gidecektim ama üşendim. Muhtarlığa gitmeye üşendim canlarım. Hem çekim yapayım, hem çorbamı karıştırayım, hem sizinle sohbet edeyim. Öyle. Şöyle. Hava çok soğuk. Sabah muhtar orada yoktur diye gitmedim. Çünkü ikametgah alacağım. Kızılay'da işim var şu Ankara kart için. Ankara kartı için. Onu güncelleyeceğim. Bir yandan da çayımı. Bu ocak çok hızlı yanmıyor. Çayımı bir taraftan da yağını yapayım. Oo, tencerenin altına bir şey koymadım ya. Tencere şey yapmış. Orada bir çorba var. Vallahi yemiyorlar. Yeşil mercimek çorbasını yemiyorlar maalesef. O burada duruyor. Bunu kendi evime götüreyim de. Ne yapayım? Ben artık kendim yiyeyim onu. Ne yapayım canım? Öyle.
Çorbayı şuraya koyayım. Artık kendim tüketiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani çöpe atamayız. Şöyle dursun. Karıştırayım çorbamı. Sıcak su koyana kadar bir güzel karıştırayım. Şurada dursun biraz. Tamam. Şimdi artık kesilmez bu. Kesilmez canlarım. Evet. Burada dura dursun. Ben de ne yapayım? Tamam, sizi buraya koyayım ben. Sizi gezdirdim ama kusura bakmayın. Birazcık gezin. Gezdirmeden de olmuyor. Şunları bir yıkayayım burada canlarım ya. Yıkayayım da makineye atayım bunları. Ah, ah. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Bildiğiniz gibi işte ben böyle kızıma geldim. Hava soğuk, dışarıda çıkamıyorum pek. Evde. Biraz daha fazla canlılara ağırlık veriyorum. Dışarı çıkamadığım için kaşığı da bir yıkayayım da. Makineye de atayım canlar. Evet, dün kandildi canlar. Bildiğiniz gibi. Ay gözlüklerim. Ne oldu? Çalışan makineyi açarsam böyle olur işte. Ay buğulandı. Ay ay ay. Buğulandı. Şuraya bak. Evet, şu kumaş tüylendirmiyor. Şununla yapayım ben. Tamam, oldu. Oldu canlar. Ne yapayım canlar, böyle işte. Buğulandırıyor. Yemiyorlar, yemiyorlar. Ben de yeme diyorlar diye. Haydi yeni yemek yapıyorum. Ne yapayım? Mecbur değil mi? Değil mi canlar? Mecbur.
Suyunu koyacağım da pirincini bu arada hazırlayayım. Tamam, suyu yeterli. Bu arada pirincini hazırlayacağım. Şunun içinde bir sileyim de şöyle. Burada şey var, bez var ama çocuklar günlük çıkarmam lazım. Ellerini siliyorlar. Onlar ne yapacağı belli olmuyor. Çocukların maalesef ne yapacakları hiç belli olmuyor. Onun için tencerenin içini şey yapmıyorum. Buradan pirincini hazırlayayım. Süzgeçli bir tane kasem var. Biraz daha koyayım. Bu yeterli. Yani. Çorbayı çok yapma diyor kızım bana sonra. Ama yoğurt çorbasını yiyorlar. Bak yeşil mercimek çorbasını yemediler. Ne zaman onlara bir akşama yemek kalmaz. Geçen Kaan ne yapmış? Tavuklu pilavın hepsini yemiş de Irmak'a bırakmamış ya. Öyle olunca Irmak'la annesi yemişler mercimek çorbasını geçen haftalarda. Güzelce yıkayayım da. Evet canım, işte böyle. Ben pirincini birazcık yoğurdu azıcık bir şey olunca dönünce koyuyorum. Çünkü kesiliyor biliyorsunuz. Ha, güzelce yıkadım. Hazır. Açelama da çorba götüreyim. Açışıma da götüreyim de o da yesin. Pıtıdım beni. Bu sabah ağlıyordu canlar torun giderken. Bazı sabah annesinden ayrılmak istemiyor. Annesi de şimdi servis yok diye biraz geç gidiyor. Onlar tabii ki saat devlet memurları 9'da işbaşı yapıyorlar. 9, 9.30. Onun için annesi evdeydi, ağlıyor. Anne, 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 anne. Benim de duyuyorum hakikaten ya, içim gidiyor. Vallahi içim gidiyor gerçekten. Ya. Şimdi çocukları küçücük kreşe gönderiyorlar.
Ben gönderme dedim ama evde bir tek onlara bak dedi. Üçüne birden diyorum kendi evimde bakayım diyor. Hayır dedi. Ne yapayım o zaman? Yani bizim gelinin göndermeye canı göndermek istedi. Çocuğu kreşe. Yavrum işte kaç 19 aylıktan beri gidiyor oldu. Ne yapayım, bunlar da var. Evimde baksam üçüne de bakarım. Gerçekten üçüne de bakarım. Ama işte şimdi yani o da küçük ya, aslında durmuyor ama tabii ben de tek başıma duruyor da hep anne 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 gün içerisinde annem ne zaman gelecek, annem ne zaman gelecek, alıyor battaniyesini kucağına. Annem de annem diyor yavrum. Ya ama kreşte de oyalanıyor çocuklar var ya. Arkadaşlarından oynuyor. Yani orada sosyalleşiyor çocuklar. Benim kızım da vermişti 2 yaşında Irmak'a, Kaan'ı. Bakıcı vardı 2 yaşına kadar. Ben çalışıyordum o zamanlar. Bakıcı varken şey yapmıştı kızım. Kreşe verdi. 2 yaşında bakıcıyı bıraktırdı. Sonra kreşe verdi yani. İki kardeş, iki çocuk birden kreşe gidiyorlardı. 2 tane. Kaan'la Irmak ikisi birden. Çünkü bunların 2 yaş 4 ay araları var. Çok yok. O yüzden yani öyle canlarım. Mecbur. Bana da doktor çok çocuğu kucağına almayacağım diyor. Şu bel kaymasınlar. Ama işte almadan da olmuyor. Artık büyüdü. Çok kucağa aldırtmıyor bana da. Ama babasına taşıtıyor gelirken kucağında. Babası eve kadar kucağında götürüyor. Kucağında indiriyor. Ona yaptırıyor. Babaya. Açıyor. Pişsin bakalım çorbamız da. Bir taraftan da yağını hazırlayayım canlar. Heh. Tamam. Oldu. İşte böyle. Yapacak bir şey yok.
O küçük, o kreşte oluyor da büyükleri yalnız bırakamıyorsun. Büyüklerin şu yaşlarda çocuklarımız bak, biri 13 yaşında girdi, 13 yaşına girdi. Irmak da Haziran'da 11 olacak. Ama bu yaşta çocukları yalnız evde bırakamıyorsun maalesef yani. Bırakamadığın için mecbursun o çocuklara göz kulak olmaya. Canlarım mecbursun. Evet, kısayım altını. Öyle. Bırakamıyoruz işte. Bırakılmıyor. Ya. Akşam kandildi vallahi. Akşam kardeşlerimi aradım. Abimin tansiyonu yükselmiş. Abim hiç tansiyonu yoktu şu ana kadar. Benim epeyden beri var da onun yoktu. Tansiyonu yükselmiş. Doktora götürmüşler. İlaç tabii doktor vermiş. Maşallah yani bu yaşa kadar abim benden 3 yaş büyük. Bu yaşa kadar abimin hiç tansiyonu olmamış. Sevinç gelinin de yok maşallah. Ya rahmetli annemin ne tansiyonu vardı ne şekeri vardı. Benim bir tek tansiyonum var. Ama anneciğime yoktu. Ama annem de kalp hastasıydı maalesef. Ölen ablacığımın da hem şekeri vardı hem tansiyonu vardı. Oncağızın yani pek de tatlı seviyordu. O kadar tatlı meyveler, o üzümler, dutlar. Artık ablam bir sever bir sever onları. Bilecik'te bir İstanbul'da ablamın evi de. Bilecik'te de evi var. Müstakil evi yapmıştı oraya. Hatta büyük oğlan orada oturuyor. Küçüğünün de alt kat iki katlı, bir de bodrum kat. Aşağısı da bodrum değil de bir taraf toprağa geliyor. İki kat bir taraftan üç kat geliyor. Zemin kat sayılır. Yani işte canlar, oncağız rahmetli yani kalp her şey vardı onda. Ablacığım da hepsi vardı. Nurlar içinde yatsın. Mekan cennet olsun. Ablacığımın. Babamın valla babamın da ne tansiyon ne şekeri yoktu ama babacığım tabii akciğerden son zamanlar akciğer kanseri oldu ya. Son zamanlar o akciğer kanseri ona belirtiler verdi mesela. Şey olarak şöyle nasıl diyeyim, kafasında yaralar çıkmaya başladı, vücudunda yaralar çıkmaya başladı. Sonra doktora götürüldü zaten. O zaman çıktı babamın kanser oldu. Akciğer kanseri oldu rahmetlinin. İşte öyle canlar ya. Leyla gelinin onun tansiyonu çıktı. O da ilaç kullanıyor, epey oldu da.
Herhalde küçük kardeşimin daha yok öyle bir şey. Ondan duymadım. Akşam kandil diye ablama gitmişler. Yeğenim Işıl oradaydı. Abimler. Gelin bizim gelin. Sevinç gelin. Yani ablamı hem ziyarete hem de ablamın oğlu hastanede kaldı ya şu dişinde. Allah'ım ya, çürük diş çekilince var ya hapse yapmış. O kadar yani şişmiş ağız, burun, yüz, kafa. Yeğenim ağzını açamamış, bir kelime konuşamadı. Bir haftadan fazla hastanede yattı. Yani düşünebiliyor musunuz canlar? Zor. Kötü yani, kötü. Evet. Çorbam neredeyse hazır sayılır. Videomun da sonuna gelmişim. Evet canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyin. Reklamlara atlamayın. Bana bol mesaj atın, olur mu canlarım? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hepinize Ankara'dan selamlar.